Merhaba sevgili yarışseverler. on altı Ağustos Bursa programıyla karşınızdayım. Ee, sel felaketinde hayatını kaybeden e, yurttaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Tekrar tekrar acımız hiç dinmiyor. Gerçekten çok vahim görüntüler izliyoruz. İnsan öfkeleniyor, deliriyor, kuduruyor. Ee, ne söylesek bilemiyoruz. Hani değerli bir şeyini yitirmedikçe irfan sahibi olamazsın derler ya. Hepimiz böyle bir bedel mi ödemek zorundayız? Ee, her şeyin aklı selim yapıldığı, aklı selim gittiği, liyakatın önde olduğu e, bir ülke e, bizlere reva, e, reva olmalı. Yani şair demiş ya, gül çarşısında herkes başka tükenir şeyhim. Bak hiçbir kelimeyi almıyor içimiz. Kelimeler çoktandır vahim. E, gerçekten öyle. Ne diyelim, ne zaman bir kitap açıp okusan bir ağaç gülümser ölümden sonra yaşam olduğunu bilen. Fazla da e, uzatmayalım. E, gerçekten hepimiz ulus olarak e, çok üzüntülüyüz. Ama işimizi de yapmak zorundayız. Hayat devam ediyor sevgili dostlar. Evet. Hemen arkaya alalım kendimizi. Bugün e, güzel bir program oldu. Bugün güzel bir gün oldu. İzmir altılısını e, yine üyelerimize armağan ettik. Birinci koşuda Karadöker birinci atımız kazandı. İkinci koşuda yedili plase ayağında kırk altı lira veren ikiliyi de sizlere armağan ettik. El Camino'nun ben kazanacağını söyledim. altı otuz beş gibi güzel bir ganyana kazandı. Altılı ganyanın ilk ayağında e, özellikle ben koşuda favorilerden ziyade sürpriz bomba beklediğim atları öne çıkaracağımı söyledim. İşte bunlardan çok sürpriz değildi ama Sea Sparkle kazandı. İşte bir iki metre olsa DiCaprio hem ikilimizi taçlandırıyordu hem de cazip daha güzel bir ikramiye kazanmamıza e, vesile olacaktı. E, Başburun bitti. Speedy King de önerdiğimiz safkanlardan biriydi. Yarıştan çıktı. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında e, ben zor bir koşu olduğunu söyledim. Yine ilk ayak gibi e, plas atlara şans vereceğimi söyledim. Eser az kalsın. E, biraz daha cazip bir safkan yarışı kazanıyordu. Yarışın favorisi kazandı ama başburun ben koşunun zorluğunu sizlere iyi aktardım. Yani yedi tane at neredeyse fotoya girdi sevgili dostlar. Üçüncü aya geldiğimizde zor bir koşu olduğunu söyledim. Bu bin iki yüz mesafeli İzmir yarışları her zaman zordur. Öncelikle Bornova'nın ve Akıbet dedim ama altı ve beş numaralı safkanları da geniş grubu da sizlere önerdik. Börü'nün neden kazanabileceğini hem ses kaydında hem uzun gidişatı da anlatarak sizlere kurgu bankosu olarak önerdik. Cazip bir safkandı. beşinci ayakta Deli Alper bir adım önde olsa da beş dört altı çok hazırlar dedim. Bir zaten beş numaralı safkan yarıştan çıkmıştı. üç at ile burayı bulduk. Son ayakta da zorda kalan Dembe'ye kalemi kırsın dedik. Dembe de yarışı kazandı. Have a nice trip, April one. İlk sıralı beşli için e, Cazip safkanlardı. Altılı ganyanımız sevgili dostlar gördüğünüz üzere çok da yüksek olmayan ikinci ayakta da favorinin geldiğini düşünürsek sizlere armağan edilmiş oldu. Ee, yine istikrarlı performansımız devam ediyor. Yine İstanbul'da birinci altılıyı da çok kolay bir şekilde bulduk. Birinci, birinci koşuda Setilli sekiz numaralı safkan kazandı. Icebreaker'ı sizlere banko olarak önerdik. Rampage üç hatta vardı. E, dördüncü koşuda yedi numaralı safkanı Şehzade'yi sizlere dördüncü sıradan önerdik. Çok cazipti. Olgaçtay'ı birinci sıradan önerdik. Ve yine bu koşuda sizlere güzel bir ikili de önerdik. İşte Ferfecir e, ikili, e, ikiliyi tamamladı. Çok da cazip bir safkandı. Sonrasında bakalım Call to Victory, Sharpa ve Vernaza'yı biraz daha önde tutsam da ben bir yarış gören hazırsa kazanabilecek Call to Victory zaten dört at içerisinde çatımızda önerdik. İşte birinci altılı e, Morelli başladık. üç yüz kırk lira verdi. İkinci altılıya e, kurgu bankomuz oturmadı ama zaten e, birçok alternatif bankolarımız da vardı. yüz yetmiş lirada o verdi. Düne hemen geçelim sevgili dostlar. Dün de ne olmuş bakalım. <clears throat> Evet, İzmir'de hemen bakalım. Evet, e, şuradan bir önce bir giriş. Evet, dün İzmir'de takip atımızdan çok güzel bir altılı kaçırdık. E, her zaman söylerim sevgili dostlar. İz, e, ta, takip at yarışında çok önemlidir. Evet, on dört Ağustos İzmir'de otuz bir bin lirayı işte ilk ayakta Yahya'nın iki üç at içerisinde vardı. Boran Kırcenk iki üç at içerisinde bir de bize vardı. <clears throat> Hardful atı sizlere ikinci banko olarak önerdim. İşte Uçan Dadaş otuz beş lira ganyanla ikinci sırada sizlere önerdi, önerdik sevgili dostlar. İşte ikinci ayakta on iki numaralı safkan, haftalardır peşinde olduğumuz safkana bugün şans vermeyince oradan yattık. Aslan Turbo'da ikinci bankomuzdu. Bu altılı otuz bir bin lira verdi sevgili dostlar. Biz elimizden geleni yaptık. İki tane bankoyu sizlere önerdik. Hani bazı şeyler de sizin şansınıza, nasibinize kalıyor. Sonrasında Ekstra Rumos yine ikinci bankomuzdu. Ee, İkinci altılıda beşinci ayakta yarışın favorilerinden Fırtına Güzeli kazandı. Son ayakta da e, baştan sizlere önerdik. E, Torokovic, Akın Bey'i, Açık Ara hep cazip atlar önerdik. Hepsi de e, beşliğe girdiler. E, ben e, neredeyse beşli bahisi bir tane safkan Adana'dan beri takibimde olan e, yarışın ikincisini eğer sizlere verebilseydim beşli bahisi de devreden beşli bahisi de sizlere armağan edecektik. İkinci altınımızda maalesef yine ikinci ayaktan yattı sevgili dostlar. Evet, geçelim Ankara'ya. Siz değerli YouTube üyelerimize de verdiğimiz Ankara programında geniş kurgumuzda isabet sağladı. Güzel ikililer de verdik. E, Expectancy özellikle kazanabileceğini söyledim sizlere. E, apranti binmesine rağmen Akıl Selimsin ve e, yine yedili plasende kazanabileceğini söyledim.
Dördüncü koşuda zor bir koşuydu. Ekürlerden iki numaralı safkan kazandı. İkinci ayakta büyük sürpriz olan altı numaralı safkanı geniş kurguda sizlere önerdik. Üçüncü ayakta ekürleri alternatif bank olarak sizlere önerdik. Güzel bir ikili alan Sigoş'la ekürlerle ikili alan dostlarımız da oldu. Biz de sizlere bu ikiliyi önerdik virgüllü olarak. E, dördüncü ayakta ben yarışın gidişatını sizlere anlattım. Bu tip yarışları kestirmenin güç olduğunu, Erkmen, Yeltay ve Bidanem'in bayrak yarışı da yapabileceğini ama ne olur ne olmaz gene iki numaralı safkanı sprintere başa alalım. Sonrasında istediğinizi yazabilirsiniz dedik. Son ayakta da beşinci ayakta da Luna Lovegood ve Pür Dikkat öncelikli olsa da altı ve yedi numaralı safkanları da sizlere önerdik. Özellikle yedi numaralı safkan çok cazipti. Son ayakta da sizlere Sinesipse'yi zaten banko önerdik sevgili dostlar. İki tane bankoyla da artık elimizden geleni yaptık. İsterdik ki şu çatı içerisinde olsun e, sürpriz atlarımız ama olmadı, ne diyelim, ama yine geniş kurguda sizlere faydalı olduğumuzu düşünüyoruz. İşte dört günde, e, özür dilerim iki günde üç tane altılı verdik sevgili dostlar. Çok geriye gitmeye gerek yok. dört, yani dört programdan üç tanesini sizlere kazandırdık. Bizim ne kadar işimizi iyi yaptığımızı, e, bunun dışında altılıların da dışında <clears throat> sizlere kimsenin cesaret edemediği ikililere, e, bahis oyunlarına yönlendirip e, hiçbir şekilde altılınız da yatsa, beşliniz de yatsa cebinizi, elinizi boş bırakmamaya çalışıyoruz. Evet sevgili dostlar, hemen yarınki yedili plase yorumlarıma başlayayım. bin dört yüz mesafeli koşu. İlk kez safkanlar bin dört yüze çıkacaklar. Yarışın gidişatına baktığımızda Brave Captain inanılmaz süratli <clears throat> bir safkan. <clears throat> Çok da önemli yarışlarda start aldı ama Deli Dumrul gibi kaçıyor. Ben son yarışında da cazipken önerdiğim dört numaralı Son of Robin diyeceğim öncelikle. Sonrasında Brave Captain, sonrasında iki üçü yazabilirsiniz. Tay yarışlarını bu aralar her şey olabiliyor sevgili dostlar. Altılı Ganyan'ın ilk ayağına geçtiğimizde özellikle ilk iki ayağa gerçekten çok at yazacağız sevgili dostlar. Baktığımızda iki bin iki yüz mesafeli handikap e, Arap kıssaklarına ait bir koşu. Ne söylesek boş, on altı tane safkan var. Umarım en cazibini yakalarız. Umarım kazanan at bizde olur sevgili dostlar. Ben Dalbastı, Tatlı Çağ, Genç Mimar, Nossi, Şerife ablayı öncelikle yazalım derim. on üç, dokuz, on, sekiz, beş, on üç, dokuz, on, sekiz, beş. Sonrasında on dört, üç, on bir ve dört e, videonun sonunda şablonu da göstereceğim. Fazla da tekrar etmeyeceğim. E, tuttuğunuz atlar varsa da bu tip yarışlarda yazabilirsiniz. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına geçtiğimizde yine ilk ayağın e, Yani ikinci altılının ilk ayağının benzeri bir koşu. Bu sefer kumda start alacak. Koşu gerçekten zorlu. E, tavus kuşu muhtemelen beş numaralı kısrak e, numaraya çıkacak. Arkasına da geçen iki yüz yirmi milyarda atladığımız Zekai Bey, e, Varolhan e, gibi safkanlar e, yar, e, sıralanacak. Yarış oldukça hızlı gidecek. Bu üç safkanın da geliri var ama üçü de aynı stilde. Eğer birbirlerini yıpratmadan gidebilirlerse e, tabii ki birisi kazanabilir ama ben bu koşuda çok ters atlar da sizlere önereceğim. bir, beş, dört, altı, dokuz, on bir. bir, beş, dört, altı, dokuz, on bir. Bahis oyunlar içinde üç, sekiz ve yedi. Evet, altılı Ganyan'ın üçüncü ayına geldiğimizde bu biraz daha net konuşabileceğimiz bir e, ayak. Taylara ait bir koşu. dört beş tane safkanın şansı olsa da bu koşuda e, sizlere kalem kırabilecek safkanlar olarak öncelikle Eşkalli Kaysbert Acerer e, ekürüsü de İstanbul'da ilk yarışını çıktığı gibi kazandı. E, bu safkanları risk edebilirsiniz. İstanbul'da bin dört yüz içinde bir otuz üç seksen yedi koşan seri kısrak Mavili Kız, sevdiği piste dönen iki numaralı Keskin Tay Ankara'da ters piste işlemedi ve mesafede iki defa bir otuz dört koşan Kaçar Veysi rakipleridir. Ekürler bir adım önde altı iki bir ve bir ihtimalde ekürlerden yedi numaralı şans kaynağının da hatta e, ekürlerin diğer ekürlerin de geliri var. Dileyen buraya at yazacaksa bu safkanlara da şans verebilir. Geçiyoruz dördüncü ayağa. Premium Mover geçen hafta altmış üç kilo start aldı. Bu aralar ne zaman bank oynasak bu safkanı e, sürekli aksilikler yaşıyor. O günde starttan sekiz boy yedi boy geç çıktı ve Özcan Yıldırım altmış üç kiloluk safkanı bir anda önlere doldurunca sonlarda e, oksijen duvarına tosladı. Rakipleri yine çok uygun. Rakiplerine baktığımızda hepsinin handikapı var. Black Wasp aradan çıkacak, dört beş aydır koşmuyor. Yaşı ilerledi, sıkıntıları var. El Patron zaman zaman ters yarışlar yapıyor. Her mesafede etkili. Grey Wolf kalibresinde değil ama safkan az çok istikrarlı. Run for the Sun süper bir kısrak ama bildiğiniz üzere e, sürekli startta kalıyor. Startta kalmasa yani belki de e, öyle bir huyu olmasa bugün o saf, bu safkanın bu kısrağı da e, önlerde önerebiliriz. Hatta Niğde Bey'in de diğer safkanlarının e, handikaplarının olması sebebiyle Niğde Bey'in de geliri var. Yani eğer Premium Mover'dan sonrasını anlatıyorum sevgili dostlar. Ben Premium Mover'ı sizlere yine bank olarak öneriyorum. Geçiyoruz Altılı Ganyan'ın beşinci ayağına. Bu koşuda da üç tane safkanı sizlere öne çıkaracağım. Bunlardan son iki yarışını da e, çok beğendiğim, Kocaeli'de de önerdiğim, Adana'da da önerdiğim Asil Toprak diyeceğim. E, sonrasında e, bu pist ve mesafede bir kırk biri bulunan Kaysbert, anne, anne attı Kaysbert olan dört numaralı Goodwill ve İzmir'deki son bin dört yüz kum yarışında bir kırk koşan Padok Ağası, ben bir dört beşin dışına çıkacağını düşünmüyorum. Fazla at yazacaklar. Bir yarış koşup galoplarında farklılaşan iki ve üç numaralı Ceza Kesen'le Dağın Ateşi'ne de dileyen şans verebilir ama koşunun kapanmışı bana göre bir dört beş. Evet, altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde yine zor bir koşu sevgili dostlar. Neden zor? Bir kere grup on dokuz safkan start alacak. bin dört yüz mesafeli bir koşu. E, koşuda öne çıkan safkanlar da hep Kaysbert yavruları ve kaçak safkanlar, işte Kaçan Adam, e, Kayabert, e, Kutup, yine Ozgan bakıyorum. E, gerçekten çok hızlı, hatta e, geçen hafta bildiğiniz üzere e, yükselime Evet, Yüksel abiye numara vermeyen, İstanbul'da oyunlarımızı yatıran Kral Saruhan, yani yarış çok hızlı gidecek. Bu gidişatta ben iki numaralı Kayalarlı'nın, on dört numaralı İnancalı'nın, on bir numaralı Madamelli'nin gidişat bazlı daha şanslı olduğunu düşünüyorum. iki, on dört, on bir öncelikli, sonrasında üç, dokuz, on iki, on altı ve on. Sevgili dostlar, şöyle de şablonumuzu e, önünüze çıkartalım. Bu şablonun fotoğrafını çekebilirsiniz, oynayabilirsiniz. İşte üçüncü ayak üç dört ekürler ve dördüncü ayak en sağlam banko bir numaralı safkan gözüküyor. Program gerçekten zorlu ama Elazığ vermektense size Bursa'yı vermeyi uygun gördüm. E, beşli Ganyan'a yönelebilirsiniz. Beşli Ganyan'da oynayabilirsiniz. Yedili plasada oynayabilirsiniz. Ama çok cazip bir oyun. Umarım şans yanımızda olur. Umarım yüksek bir ikramiye kazanırsınız. Evet sevgili dostlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar, hayırlı akşamlar diliyorum.